Değerli dostlarım, güzel insanlar, güzel hemşerilerim, egemenlik kayıtsız şartsız. Ne güzel sizlerle bir arada olmak. Nasılsınız? Harika. Herkesin evlerine selamlar. Çok teşekkürler. Harikasınız gençler. Gençler muhteşemsiniz, muhteşem. Bugün buranın yaş ortalaması çok güzel. Çok güzel. Genç delikanlılar burada. Muhteşem güzel kızlar burada. Hanımefendiler, beyefendiler burada. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyoruz, hepimiz yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin heyecanını yaşıyoruz, öyle değil mi? Tabii ben de o konudaki düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Sizlerle biraz sohbet etmek istiyorum bugün, uygun görürseniz. Senin güzel kollarını öpüyorum, güzel kızım benim. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi tabii son dört yılda Çekmeköy'e güzel hizmetler sunduk. Hem buranın altyapısını, özellikle İSKİ altyapısına arıtma tesisi yaptık. Buranın içme suyunu daha nitelikli hale getirmek için Anadolu yakasının ilk kent ormanını açtık. Rahmi Demir Kent Ormanı'nı. Hayırlı uğurlu olsun hepinize. Bir kültür merkezi tamamladık Hamidiye'de. Yine metroda zemin altı otoparkımızı vatandaşlarımızın hizmetine açtık. Oldukça yüksek sayıda altyapı çalışmalarımız sürdü. Özellikle su baskınlarını gideren, daha nitelikli bir su kanalizasyon altyapısı organize eden, Çekmeköy'de olur mu demeyin, ciddi bir tarım desteği sunduk. Özellikle Serindere Yaşam Vadisi çok güzel bir yer oldu. Orada çok nitelikli bir alanı sizlerle buluşturduk.
Tabii önümüzdeki günlerde yeni proje ve tesisleri de sizlerle buluşturuyor olacağız. Dört yılda, dört yılda çok güzel işler yaptık. Tabii buraya güzel bir metro hattı hazırlıyoruz. O da özellikle Çekmeköy'den başlayarak Sancaktepe'ye, Sultanbeyli'ye devam eden, biz başlattık o süreci ve o metro hattımız inşallah bu sene içinde şehir hastanesine kadar, Sancaktepe'deki şehir hastanesine kadar Çekmeköylülerle buluşacak. Şimdiden hayırlı olsun. Muhsin Yazıcıoğlu Kent Parkı'nı, Kent Ormanı'nı hızla bitireceğiz. Orası da bizim için çok özel bir park olacak. Yeni itfaiye istasyonu, mahalle evleri derken arı gibi çalışıyoruz. İş yapıyoruz, çözüm üretiyoruz. Sizlere, sizlere İstanbullulara hizmet ederken de kimsenin partisine, siyasetine bakmıyoruz. Zaten siyaset, okuyacağım onları. Siyaset iş yapmaktır, çözüm üretmektir. Biz onu yerine getiriyoruz. Fakat bu iktidar bize çözüm üretmeyi değil, ne yazık ki başka duyguları yaşatıyor. Ve bunları sizlerle paylaşmak beni üzüyor ama paylaşmak zorundayım. Bu iktidar dönemi, bu iktidar dönemi bize bir takım düşmanlıkları, bir takım kötülükleri anlatıyorlar. Akıllarını o kadar yitirdiler ki Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'na, ki hepinize selamlarını getirdim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Cumhurbaşkanı adayımıza oy vermiş. yirmi beş milyon insan oy verdi neredeyse, o insanlara oy verdi diye teröre destek sunduğunu ifade edecek kadar ifade edecek kadar içleri kötülük dolu. Ama ama bu iftiralarının, bu yalanlarının göreceksiniz artık zamanı bitmek üzere. Bunları gelip bizim yüzümüze de söylemeye cesaretleri yok. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu biliyorsunuz kaç kez davet etti. Gel kardeşim karşı karşıya oturalım, tartışalım dedi. Gelebildiler mi?
Çünkü ne diyor Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız? Gel kardeşim, bütün yalanlarını tek tek çürüteceğim diyor. Ama Sayın Erdoğan Kılıçdaroğlu'nun karşısına çıkmıyor. Yüzleşmekten, yüzleşmekten çekiniyor. Yüzleşmekten kaçıyor. Çünkü söylediklerine kendileri bile inanmıyor. Kendileri bile inanmıyor. Bakın, inançlı bir insan, bir Müslümanın uzak durması gereken günahlar vardır. Büyük günahlar vardır. Yalan konuşmak büyük günahtır. İftira atmak büyük günahtır. İftira atmak. Gıybet yapmak büyük günahtır. Ama bunlar, bunlar bu günahları işliyorlar. on dört Mayıs seçimlerinin iki net sonucu var sevgili hemşerilerim, unutmayın. Bir tanesi hükümet milletten güven oyu alamamıştır. Nokta. İki, karşımızda yüzde yedinin üzerinde oy kaybetmiş bir iktidar partisi vardır. Dolayısıyla, dolayısıyla bugün her üç kişiden iki kişi bugünün iktidarına karşıdır. Doğru mu? Karşı, istemiyor. Yüzde kırk dokuzlardan ellilerden otuzlara düştüler. Onun için her gün erimektedir. İşte bu sebeple Sayın Cumhurbaşkanı ittifak yapmak istediği, bakın Sayın Erdoğan ittifak yapmak zorunda kaldığı siyasi partilerin elinde neredeyse kıskacının altına girmiştir. Dikkat edin, Millet İttifakı'nı oluşturan partiler arasında altı partiyiz, doğru mu? Altı parti Millet İttifakı. Her uzlaşmanın bir metnini sayfalarında bulabilirsiniz. Mutabakat metnimiz var. Girin Cumhuriyet Halk Partisi'nin sayfasını, orada görürsünüz. Her şeyimiz kayıt altında. Milletimizle açıkça paylaştığımız mutabakat metnimiz var. Milletten gizlimiz saklımız yok. Her şeyi oradan görebilirsiniz. Ama Cumhur İttifakı'nın oluşturduğu ittifak içerisinde aralarındaki anlaşmalarda herhangi bir bilginiz var mı?
Çünkü Erdoğan'la onu destekleyen parti liderleri arasında her şey gizli yapılıyor, gizli. Gizli yapılıyor. Biz açık yapıyoruz, onlar gizli. Bizim açık, altı partiyle ortaklığımız var, mutabakat metnimiz var, her şeyimiz şeffaf ama onlar gizliyorlar. Dolayısıyla hangi çözüm önerileri, hangi konular, ne de anlaştılar, hiçbir açıklamaları yok. Bakın bizim mutabakat metninin yanı sıra biliyorsunuz Millet İttifakı'nın politikaları var ve yüzlerce maddesi var. Her birine tek tek çalışılmış. Onları açarsınız, bakarsınız. Ama onlar milletine açıklayamıyorlar yaptıklarını. Çünkü dışarıya başka görüntü veriyorlar. Kendi içlerinde başka pazarlıklar yürütüyorlar. Sakın, sakın bu gizli kapaklı siyaseti Türkiye'nin başına getirmeyeceğiz. Onlara hep birlikte güle güle diyeceğiz, güle güle. Güle güle diyeceğiz onlara. yirmi sekiz Mayıs'ta sevgili hemşerilerim, benim değerli Çekmeköylü komşularım, beni evlerinden izleyen, beni buradan sesimle evlerine misafir eden değerli hanımefendiler, beyefendiler, yirmi sekiz Mayıs'ta buna dur demezsek daha büyük sıkıntılar bizi bulacak. Bakın size söylüyorum değerli dostlarım, çok kirli, yalan ve iftira üzerine kurulu bir seçim dönemini bize yaşattılar. Yaşattılar. Benim, benim içimi yakıyor. Benim içimi yakıyor. Niye biliyor musunuz? Millet İttifakı'na ve bizlere yapılan terörle iç işbirliği suçlaması her gün konuştular. Uydurma, uydurma filmler hazırladılar. Doğru mu? Bu uydurma filmleri hazırladılar. Şimdi, şimdi arkadaşlar, arkadaşlar bakın, bakın size bir şey söyleyeyim. Bir dakika, bir dakika. You demeyin, you demeyin. You demeyin, bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeyim. Bir dinleyin beni. Bir dinleyin beni. Bu ne biliyor musunuz? Bunun adı çaresizlik, çaresizlik. Bunun adı çaresizlik. Bunun adı, bunun adı kıskançlık, kıskançlık.
Ekrem'in sesini duydular mı dayanamıyorlar. Yahu madem beni, madem beni dinlemekten mutlusunuz, orada kendi partinizin sesini dinlemeyin. Gelin katılın, bizim aramızda çalın oynayın. Bizim aramızda, bizim kucağımız herkese açık. Açık. Dayanamıyorlar. Oraya niye geldiler biliyor musunuz? Uzaktan da olsa Ekrem abilerini dinlemeye geldiler. Uzaktan da olsa Ekrem kardeşlerini dinlemeye geldiler. Aramızda kalsın, aramızda kalsın. Bu partiye, bu partiye hizmet edenler vallahi beni çok seviyorlar, biliyorum. Seviyorlar, olsun. Bakın bu terörle işbirliği meselesi kanıma dokundu. Bu iftira kampanyası çok acı. Niye biliyor musunuz? Şundan. Bakın bu tür konulara girerek insanlara atılan iftiralar, insanları bölen duygular milletimizin arasına atılmış dinamit gibidir. Dinamit gibidir. Yazık, günah. Allah hiçbir insanı iftirayla yüzleşmeye mecbur kıldırmasın. Ve ve bunlara biz onların yaptığı gibi iftirayla, yalanla konuşmayacağız. Biz bunlara net olacağız. Bunlar terör, bakın terör grupları, farkında mısınız? Seçim dönemi ne zaman başladı? Terör grupları hemen açıklama yapmaya başladılar. Bütün terör odakları, bakın bütün terör odakları. Yaptıkları her açıklama, bakın bir video çekiyorlar. Videoda ne diyor? Bir bakıyorsun, hepsi öyle on kişiyle ben ceket çıkarmam. Öyle on kişiyle ceket çıkarmam. Şimdi bunlar terör Örgütleri filmler çekiyorlar, yayınlıyorlar. Bir bakıyorsun ki kime yarıyor? Ne tesadüf Erdoğan'a yarıyor. Bak sen. Bak sen. Bakın ya Allah aşkına her seçim aynı şeyi yaptılar. İlk seçim bitti. Bunun zararı ortada ama yine durmuyorlar. Hala devam ediyorlar. Bunların her sözü acaba niye Erdoğan'ın işine yarıyor? Hiç düşündünüz mü? Bakın bunlar hala konuşmaya devam ediyorlar. Ama Erdoğan'ın işine yaramasına rağmen Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor diyor ki bak diyor bunlar Kılıçdaroğlu'nu istiyor. Yahu bu kadar kirli, bu kadar kötü bir süreci bu milletin başına siz bela ediyorsunuz. Millete çıkın, millete çıkın, çocuğunuzun ihtiyacı ne? Pazarda bugün bir teyzem bana bir avuç, bir avuç erik, bir avuç. Beş tane erik yok. Ne dedi biliyor musunuz? seksen küsür yaşında emekli teyzem. Bana sarıldı, bo- bo omuzuma ağladı. İçimi yaktı. Ne dedi biliyor musunuz? Yavrum canım çekti, ne yapayım dedi. Yavrum canım çekti. Tanesi bir lira. Beş liraya beş tane erik aldı. Bak bana gösterdi. Bugün pazarda burada Çekmeköy'de. Bunları anlat, bunları konuş. Bunlara çözüm bul. Bulamıyorsun. Bulamıyorsun. Ama sana faydası olan terör gruplarının konuşmasını kalkıyorsun, bize isnat ederek suçlamaya kalkıyorsun. Sana ne derim biliyor musun? Hadi oradan, hadi oradan, hadi oradan. Bunların her sözünü sen kullanıyorsun. Terör açıklamalarını alıp milyonlarca insana, milyonlarca reklamlarla dağıtan sensin. Sana bu malzemeyi veren de onlar. Ya bu nasıl bir danışıklı dövüş? Biri konuşuyor, diğeri faydalanıyor. Bir değil, iki değil, üç değil. Olayla bizim hiç alakamız yok. Hiç, hiç yok. Ama sonra faturayı benim masum aldatılan insanlarımız bize kesmeye çalışıyor, bize. Hala da buna devam ediyorlar. Faydayı sana veriyorlar, sana, bize değil. Onun için git sen ilişkilerini gözden geçir kardeşim. Git ilişkilerini gözden geçir. Bakın Oralardan, bu terör ilişkilerinden ekmek yemeye çalışan bir kişi var, o da sensin. Kıymetli dostlarım, ben nasıl bakıyorum biliyor musunuz? Bu memleketin seksen beş seksen altı milyon insanına Allah şahit, Allah benim kalbimi biliyor. Bir kişisine farklı bakıyorsam namerdim. Hepsine, hepsine hangi inançtan, hangi etnik kökenden, hangi inanıştan olursa olsun benim canım vatandaşım, canım vatandaşım, benim evladım, benim genç kızım, benim genç oğlum, hanımefendiler, beyefendiler, büyüklerim, ya kimse kimseden fazla vatansever değil. Hepimiz bu toprakların evladıyız, öyle değil mi anneciğim? Öyle değil mi? Ya bu toprakların evladıyız. Her Türkiye Cumhuriyeti vatanseveri, her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yürekten vatanseverdir. Nokta. Nokta. Bunu unutmayın. Aksini düşünmek bu milleti bölmektir. Aksini düşünmek bu milleti bölmektir. Bu toprakların evladı kısmını bilerek vurguladım sevgili hemşerilerim. Görüyorsunuz yurt dışında oy kullananların filmlerini gördünüz değil mi? Türkiye'de sudan ucuz emlakları alıp Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan tek cümle Türkçe bilmeyen yabancılar bir ev alıyor. Ben kimsenin bu ülkeden ev almasına karşı değilim, alsınlar. Ev alsınlar, bu memleket cennet. Onlar da gelsin ev alsın. Ama benim canım vatanımın vatandaşlığını satamazsınız. Satamazsınız. Şimdi oy kullanıyorlar. Hangi bilinçle oy kullanıyorlar? Ne biliyorlar benim vatanımla ilgili? Benim memleketimin insanıyla ilgili ne biliyorlar? Liseden arkadaşlarım gelmiş. Yabancılar, yabancılar bir bakıyorsun oy kullanıyorlar. Baba oy kullanıyor, eşi oy kullanıyor, çocuğu oy kullanıyor. Bu garabet, garabet. seksen altı milyon vatansever, size söylüyorum. Ne yapacaksınız? Buna son vereceksiniz. Son vereceksiniz.
Bakın, buraya gelmişken ekonomik krizden bahsetmek zorundayız. Bu krizin daha başındayız. Sevgili hemşerilerim, benim güzel komşularım, uçurumun kıyısında geziyoruz. Ama hala kurtulma şansımız var. Şimdi önlem alırsak hep birlikte bu canım ülkeyi düze çıkartırız. Ekonomiyi bu hale getirenlerden bir an önce kurtulmalıyız. Bir güne bile tahammülümüz yok. Bir güne, bir güne. Krizden de kurtuluruz. Bakın bütün sıkıntılardan kurtuluruz. Ekonomiyi de, batıranları da bu görevden uzaklaştırmanın tek yolu var. yirmi sekiz Mayıs'ta görevimizi yerine getireceğiz. Bakın ekonomi, mülteci belası. Bakın bu ülkeyi, bu ülkeyi sorgusuz sualsiz sığınmacılarla doldurdular. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Ya sığınmacıların bir ülkeye girişi bir sistemle olur. Uluslararası hukuk vardır. Bu hukuka uygun bir süreç yönetirsiniz. Bunlar ne yaptılar hatırlayın yedi sekiz on sene önceyi. Biz büyük devletiz. Bunlar bizim kardeşimiz. Gelin, gelin, gelin. Ne oldu? Sorgusuz, sualsiz on milyona yakın sığınmacı oldu. Arkadaş, bizim dini bayramlarımızda, milli bayramlarımızda biliyorsunuz ulaşım ücretsiz. Tramvayın kapısına yahu binlerce, binlerce sığınmacı, tramvaya binemiyor insanlarımız. Ne tesadüf ki bu binlerce sığınmacının da tamamı erkek. Nasıl bir sığınmacı bu? Ya milletine, memleketine gitsin, milletine, memleketine gitsin, orada çalışsın, mücadele versin. Ha bu ülkeye çalışmaya gelen, çalışmaya gelen her başka ülke vatandaşına kapımız açık. Onun kuralı var, kaidesi var, izni var. Gelirsin, çalışırsın. Burası büyük ülke, başımızın üstünde yerim var. Ama sorgusuz, sualsiz olmaz, olamaz. Onun için bütün bunlardan, bakın ekonomik sorunlardan, ekonomik sorunlardan, sığınmacı sorunundan, aynı zamanda milletimizi bölen bu akıldan kurtulmanın günü yirmi sekiz Mayıs'tır. Doğru mu? Hazır mıyız yirmi sekiz Mayıs'a? Herkes hazır mı? Kızlar hazır mıyız? Beyefendiler hazır mıyız? Güzel. Güzel. Me- Meltem hazır mıyız?
Şimdi sorunlar, sorumluluklarımızı hatırlayalım mı? Bakın, sayılı gün kaldı. Herkesle çok güzel bir konuşma yapmanızı istiyorum. Tanıdığınız herkesle. Tamam mı? Oy kullanmasını sağlayın, tamam mı? Sandıkta görev alacağız, tamam mı? Canım Türk bayraklarımızla okulların önünü boş bırakmayacağız, tamam mı? Demokrasi bayramı kutlayacağız, tamam mı? Güzel. Ne yazmışsın? Dedemiz sözünden dönmeyecek demiş. Bir hayalim var. Biz iki tura kazanmayı yirmi üç Haziran iki bin dokuzda öğrendik demiş genç adam. Bir ağaç dikmek için en uygun zaman yirmi yıl öncesiydi. İki en iyi zaman ise şimdi demiş bir genç. Umutsuzluğa kapılırsan bu kalabalığı hatırla demiş iki genç kızımız. Umut kaybetmek yok demek demiş pırlanta gibi bir çocuğumuz. Ampulü söndür demiş burada bir pırlanta. Tek adamla ömür mü geçer? yedi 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 başkanım. Zafer inananların hak, hukuk, adalet, atamızın izinden, senin peşinden geliyoruz dedem demiş. Kadınlar değil, sokak hayvanları sahiplendi. Onu tabii o siyasi anlayışa yolluyorsun, anlıyorum. O siyasi anlayış bu ülkede bırak sözünün geçmesi bir toz zerresi kadar değeri olmayacak, göreceksin. Baharlar gelecek. Mimar Sinan me- mahallesinde metro çıkışı istiyoruz. Bakalım buna. Teknik olarak bakalım. Evet. Ülkemizin ramı yetersiz, Ekrem lazım demiş. Peki. Yiğittir yiğidin öcünü alan. Hoş geldin Ekrem amcam. Öpüyorum seni. Her şey güzel olacak. Şimdi çok işim var. Bu akşam toplantılarım var. Sonra akşam bir televizyon programına katılacağım. Yarın üç dört ilçe daha gezeceğim. Oralara sizden selam getireceğim. Ama Çekmeköy sesini İstanbul'a duyursun mu? Şöyle bir şey yapalım mı? Burası her şey desin, burası çok güzel olacak desin. Tamam mı?
Size söz, size söz, her şey çok güzel olacak, olacak. Kalın sağlıcakla, kalın sağlıcakla.
Saygıdeğer başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.